Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Muhterem kardeşlerim, bugünkü ayet ve hadis derlememizin konusu Allah'a hamd etmek. Sebe suresi 1. ayet-i kerimelerde hamd göklerde ve yerlerde her ne varsa hepsinin sahibi olan Allah'a mahsustur. Ahirette de hamd yalnız ona özgüdür. Hikmetle yöneten, her şeyden haberdar olan O'dur. Ebu Huzeyfe radıyallahu anh'tan nakledildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geceleyin uyumak istediğinde yatağına yatar ve Allah'ım senin isminle ölür, senin isminle dirilirim derdi. Uyandığı zaman da bizi öldürdükten sonra dirilten Allah'a hamdolsun. Diriltmek sadece ona mahsustur buyururdu. Allah-u Teala bizlere rahmetiyle, mağfiretiyle, merhametiyle muamele eylesin. Amin. Allah'a emanet olunuz.